Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Türkçe Baz Soru Bankamız hakkında bilgiler vereceğiz. Kitabımız T Y T'ye yöneliktir. Tabi bunun K P S S versiyonu da vardır. Kitabımızı satın almak isteyen öğrencilerimiz doğal olarak satın almadan önce kitabın içeriğini de görmek istiyorlar. Türkçe Baz'ı saatlerce anlatsak bitiremeyiz elbette ama birkaç dakika kısaca bilgi vereceğiz. Ekranda da gördüğünüz gibi kitabımızın tüm özellikleri arkasında zaten yazmaktadır. Kitabımızın ön yüzü ve arka yüzü kabartmalı bir yüzeye sahiptir. Gerçekten çok beğenilmektedir ama bizim için en önemli şey tabii ki içeriği. O zaman hemen içeriğiyle ilgili bilgilere geçelim. Öncelikle kitabımız birinci kalite hamur kağıt baskıdır arkadaşlar. Toplamda üç yüz yirmi sayfadan oluşmaktadır. Arkasında yanıt anahtarı vardır. Giriş kısmı bir ön sözle başlıyor. Devamında ise içindekiler kısmı, hemen diğer sayfada ise bize ulaşabileceğiniz iletişim kanallarımız ve künyemiz vardır. Devam edelim. Devamında bu kitabımızda emeği geçen alanında uzman bütün öğretmenlerimizin listesini görebilirsiniz. İçinde Ö S Y M soru formatlarıyla birebir uyumlu bin sekiz yüz soru vardır kitabımızda arkadaşlar. Bu soruların tamamı video çözümüdür. Dikkat edin, zaten video çözümde katkı sağlayan öğretmenlerimizin adları da burada zaten. Şuna yürekten inanıyorum arkadaşlar. Taktiklerimizi göz önünde bulundurarak çözüm videolarını dikkatle izleyen öğrencilerimiz gerçek sınavda soru kaçırmaz. Çünkü her çözüm videosunda o soru tipinin çözüm taktiklerini vermekle kalmadık. O konuya da kısaca özetledik. Diyeceksiniz ki hocam nasıl izleyeceğiz? Burada her testin üzerinde kare kod vardır arkadaşlar. Yapılamayan her soruyu buradan çözümünü izleyebilirsiniz. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz, sadece kitabımızda olan ve patentini aldığımız çok özel taktikler, şifrelemeler, pratik püf noktaları, sır kutuları sayesinde normalde sayfalarca anlatılan bir konuyu arkadaşlar birkaç cümleyle öğrenebileceksiniz. Bir örnek verelim. Örneğin fiilimsiler ya da ek fiil örneğini verelim. Bakın mesela konu anlatımlı kitaplarda uzun uzun anlatılan ek fiil konusunu sadece iki cümlede verdik. Ve siz sadece o iki cümleyle ek fiillerle ilgili karşınıza çıkabilecek her türlü soruyu kolaylıkla çözebileceksiniz. Ayrıca metin seçimine de çok dikkat ettik arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın en seçkin eserlerinden alıntılar yaptık. Böylece Ö S Y M'nin sorması muhtemel metinleri yakalamayı hedefledik. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Sorular her bir test içerisinde kolaydan zora doğru giderken, örneğin ek fiille ilgili beş test sorduysak birinci testi daha kolay, gittikçe bu testler zorlaşmaktadır. Yani hem sorular kendi içerisinde kolaydan zora hem de testler kendi içinde kolaydan zora doğru sıralanmıştır. Zengin soru tipleri sayesinde gerçek sınavda asla sürpriz yaşamayacaksınız arkadaşlar. Ö S Y M'nin her çeşit yeni nesil sorusuna kesinlikle hazırlıklı olacaksınız. Hiçbir şekilde Ö S Y M'nin sorduğu soruya karşı bir yabancılık çekmeyeceksiniz.
Örneğin kitabımızı inceleyen Türkçe ve Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni arkadaşlarımız öğrencilerine gönül rahatlığıyla Türkçe bazı tavsiye edebiliyor. Sizler de gönül rahatlığıyla çok kolay bir biçimde WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Dilerseniz herhangi bir neden belirtmeksizin iade edebilirsiniz. Çünkü kitabımıza gerçekten çok güveniyoruz arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı olur ve hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.